Spor Toto Süper Lig'in 22. haftasında oynanacak Galatasaray Beşiktaş derbisini Milliyet Gazetesi yazarı Uğur Meleke ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle isterseniz iki takımla ilgili genel bir kadro değerlendirmesiyle başlayalım. Galatasaray ara dönemde ciddi transferler yaptı. Burdisso, Hajrovic, Alex Telles, Ontiveros gibi. Telles izleyicilerden olumlu not aldı fakat Burdisso Antalyaspor maçında yenilen ilk golde yaptığı hatayla da eleştirilerin hedefi halindeki isim haline geldi. Bu transferlerde kime özel bir parantez açabiliriz? Bu transfer çeşitliliği aynı zamanda bir kadroda zenginlik de yarattı. Nasıl bir kadro kurgusu olur Galatasaray'da, ne diyebiliriz?
9 transfer yaptı devre arası Galatasaray. Son lig maçı pazartesi akşamı oynanan Antalyaspor Galatasaray maçına bakarsak 2 tanesi ilk 11'de, 2 tanesi de kulübedeydi. Biri sakat olmak üzere 5'i zaten 18'in dışındaydı. Zaten sadece 3 tanesi UEFA listesine yazılabildi. Dolayısıyla yaş ortalamalarının da genç olduğu düşünülürse aslında daha çok gelecek projeksiyonu olarak yapılmış transferler. Mevcut transferler içinde Alex Telles, Burdisso, Veysel, Hajrovic özellikle daha fazla forma şansı bulan, daha fazla ön plana çıkan oyuncular oldular. Muhtemelen de Beşiktaş karşısında ya da Beşiktaş-Chelsea sürecinde aslında bunu bir süreç olarak değerlendirmek lazım. Bu oyunculardan her iki maçta ya da dönüşümlü olarak birinde Roberto Mancini'nin faydalanma ihtimali var. Tabii ki burada oyuncu isimlerinden ziyade Galatasaray'ın esas yaşadığı sıkıntı savunma istikrarsızlığı. Çünkü Antalyaspor karşısında Antalyaspor'un özellikle soldan geliştirdiği hücumlarda Vederson'un ayağından ya da bir bakıma Gökçek Vederson'la Gökçek Titan'ın, iki Gökçek'in geliştirdiği hücumlarda Galatasaray savunması iki Gökçek'e karşı çok zor durumlara düştü. Yani yaşları ikisinde 30 civarında veya 30'un üzerinde iki Gökçek'in. İki Gökçek'i şu anda Antalyaspor bıraksa Süper Lig'de tekrar başka bir durakları olur mu? Bu durak Antalyaspor kadar iyi olur mu? Şüpheli. Yani ligin en iyi iki kenar adamı diyebileceğimiz türden o kalibrede oyuncular değil. Ama buna rağmen iki Gökçek bile Galatasaray savunmasını bu kadar zor duruma düşürdüyse Londralılar, Londra Belediyesi'ne iki tane adam gelirse, Ivanovic gibi, işte Eden Hazard gibi adamlar gelirse nasıl zor durumlara düşerler? Doğrusu insan isterseniz onu biraz sorguluyor. Tabii orada da Galatasaray savunmasının Mancini dönemindeki istikrarsızlığı. Mancini bir türlü üçlü mü dörtlü mü? Savunmanın solunda kim, ortasında kim, sağında kim, bunu tam anlamıyla belirleyememesi anahtar oldu. Juventus maçına kadar tamam takımı tanıyor Mancini. Oyuncuları tanıma aşamasında, o yüzden deneme yanılma metoduyla yürüyor demiştik. Sonra Juventus geçildi. Tarihi bir Juventus zaferiyle Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkıldı. Ama ondan sonra oyundan yine 14 tane resmi maç var. Ben notunu aldım. 8 tanesini dörtlü, 6 tanesini üçlü savunmaya çıkmış. 14 farklı oyuncu kullanmış. Yani dörtlü veya üçlü savunmada 14 farklı oyuncuya şans vermiş. 2 maç üst üste hiç aynı oyuncularla çıkmamış. 2 maç üst üste aynı oyuncularla çıktığı vaki değil. Yani böyle bir kargaşada, böyle bir rotasyon içinde zaten dünyanın en iyi savunmacılarını getirseniz, Nesta'yı getirseniz, Stam'ı getirseniz, Maldini'yi getirseniz, en iyi dönemde Rio Ferdinand'ı getirseniz birbiriyle uyumlu olmakta güçlük çekerler. Yani birbirlerine alışamazlar. Çok doğal. Galatasaray savunmasında iki Melih Gökçek'e karşı bile bu kadar zor duruma düşmesinin nedeni bu. Yani ve eğer Mancini bugüne kadar bunu çözemediyse Beşiktaş-Juventus, özür dilerim Beşiktaş-Chelsea sürecinden sonra da manşette bu olursa ister istemez bu işin sorumlusu Mancini olacak gibi gözüküyor. Galatasaray'ın yoksa kaleci, üçlü veya dörtlü savunma her neyse artı bir oyuncudan sonraki beşlisi çok sürpriz olmaz. Yani Selçuk, Melo, Sneijder, Drogba, Burak, hani kim olsa bugün Galatasaray'ın o 2-1-2'sini oynatacak gibi gözüküyor. Ama onun da arkasındaki beşli herkes için muamma. Sadece Semih'in yeri garanti gibi gözüküyor. Alex Telles iyi bir çıkış yaptı. Onun yeri garanti gibi gözüküyor. Ama onun dışında nasıl bir diziliş yapacak? Burdisso iyi başlayamadı. İyi başlayamaması çok doğal. Yani iyi başlasa zaten sürpriz olurdu. Yani birbiriyle oynama alışkanlığı bu kadar zayıf olan bir savunma grubuyla zor durumlara düşmesi Galatasaray'ın çok normal. Daha önceki Bursa maçında, Eskişehir maçında ya da Türkiye Kupası'ndaki Elazığ Tokat maçlarına gol yememesi bence yanıltıcı. Çünkü zaten Galatasaray'ın kalesine gelebilecek pozisyonları bulamadılar o maçlarda. Yani Bursa ve Eskişehir çok çabuk sürklase oldu. Tokat ve Elazığ'ın da Elazığ zaten alternatif kadrosuna çıktı. Gücü yoktu oraya gelecek. O yüzden onlar biraz yanıltı. Yani Galatasaray üst üste şu kadar maç gol yemedi istatistiği. İşte o meşhur kaynağının kim olduğu belli olmayan istatistik mini etek gibidir. Bir şeyler gösterir ama esası göstermez diyorlar ya, bu istatistik öyleydi yani. Esasında Galatasaray'ın savunmasında yaşayacağı problemleri göstermemişti diye düşünüyorum. Bu maçta da ileri beşli belli, Muslera belli ama ortadaki 5 adamın Telles ve Semih dışında kim olacağını belki de Mancini dahil şu anda hiç kimse bilmiyor diye düşünüyorum.